Aç bakalım müziği Sıla.
Geliyor. Saç. Rastgele kelime açacağız. Not defteri.
What?
Not defteri. Tahmin et.
Bilmiyorum.
Not defteri.
Çok severim.
Neyi?
Hayır.
Not defteri. Balkon. Balkon.
Bal.
Kon. Balkon.
Bal.
Kon.
Al. Bir balkon.
Bal.
Bal.
Kon. Balkon.
Bal. Kovanı. Bal. Kovanı. Bal. Parmak. Bal. Balkon. Dök. Bal. Gel.
Biraz. Biraz.
What you looking at? What you looking at? What you looking at? What you looking at? I'm fearless.
Alt.
Al.
Alt.
Ayı. Şimdi ben kız Allık.
Alt. Alt.
S.
Alt.
Alt.
Evet.
Fearless.
Sakal.
Sakal.
I. Sakal.
Al. Sakal. Sen duyuyor musun şarkıyı dışarıdan?
Manzara.
Manzara.
Evet.
Slay!
Ah Müjgan ah. Ah.
Dur. Şarkı bitti. What you gonna say?
Ah.
Oo.
Ah.
A.
Ah.
A.
Ah.
Ah.
Müjgan.
Am. Amşat.
Ah. 1, 2, 3. Ah.
A.
Müjgan.
Muşat.
Müjgan.
Muşat.
Müjgan.
M var.
Evet.
Mu.
Mü. Ü.
Mü.
Mü. Z. Z.
T.
Müjgan.
Amitat.
A.
A.
A. Müjgan.
Müşata.
Bak ayrı ayrı. Ayrı ayrı.
Üç A, üç H. Dur bir saniye.
Come on everybody.
Slow it down.
Ah. Müjgan. Aha.
Amşata.
Evet. Ah. Siz duyuyor musunuz? Tamam sıkıldım geç.
Mont.
Bot.
Bu zor. Mont.
But.
Hmm.
Cici. Var.
Namuke.
Namuke.
Mon.
Boykot. Mo.
Mon.
Mon. Mon. Mut. Monet. Mon.
Söyle.
Mono.
Mon.
Mon. Mon. Ni. Ç. Ti. Çizdi. Kim?
예쁘게 듣는다.
치즈김밥.
Ni. Çek. Çek. Tira. Çi. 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 Tı. Çiçek. Çi. Gerçekten sa. Na. Ra. S. Sa. Sa. Kal. S. Sa. Kal. Sa. Tempo. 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 Beş.
Sen hala beni duymuyorsun. Kimbap.
Kimbap. Çi.
Cici.
S. Kim.
Bap.
Oruç. Ramazan bayramında.
Ramazan bayramında
Gelmeden ne yaparız?
Ne yaparız?
Oruç tutarız. Oruç tutarız.
Oruç tutarız.
Evet. Oruç tutarız. Bundan sonra böyle yapıyorsun. Tezgah. Tezgah. Manav tezgahı mesela.
Mesela. Ne yaparız mesela?
Ne yaparız biliyor musun?
Ne yaparız?
Meyve Nereden?
<laughs> Meyve alırız. Manav.
Manav neyinden? Tezgah.
Manavdaki tezgah.
Tezgah. Kel alaka.
Ne alaka?
Kel alaka işte.
Ne alaka?
Ne? Piknik tüpü.
Ne?
Biz şimdi hava sıcak olduğunda pikniğe gideceğiz. Pikniğe.
Bir daha söyle.
Hava sıcak.
Hava sıcak oldu, hava almak için. Pencere.
Pikniğe gideceğiz.
Piknikteyiz.
Evet. Piknik tüpü.
Sıcak olmuş.
Piknik neyi? Piknik tüpü.
Piknik nerede yapılır? Orman.
<laughs> Piknik tüpü. Mangal yapmışız ama lazım.
Mangal yaptız ama tüp lazım.
Tüp, tüp yok. Ne? Piknik tüpü.
Ateş.
Piknik tüpüydü. Söyle bakalım.
Piknik tüpü.
Evet. <laughs> Biraz geç oldu.
Birazcık geç oldu. 17 dakika olmuş zaten. Bunu nasıl atacağız peki?
Atmayacağız burada dur.
Hadi sen de ayağımızda. Çorap.
Çorap.
Para.
Ne alaka?
Para.
Para.
Hı, cüzdan.
Tutan.
Paranı nereye koyarsın? Paranı koyman lazım ya.
Paranın olması lazım ya.
Nerede?
Nerede? Banka.
Cüzdan.
Tutan.
Cüzdan.
Tutan.
Paranı nereye koyacaksın?
Parasını nereye koymuş? Cüzdan. Bankaya. Yastık altına. <laughs> Altına yastık altına.
Nerede?
Benim param nerede? Bankada.
Nerede?
Babamda.
Hayır. Nerede?
Yastık altına.
That's suspicious.
Alaka ya.
Ne alaka? Sen söyle.
Cüzdan.
Cüzdan.
Evet. Yastık altına. Mu. Aldık. Mu.
Bu.
Ta.
Sa.
Mu.
Mu.
Ta.
Sabit. Musabık. Müsabık. Şaka.
Aa, mütabıkı nereden bildim ya?
Gerçekten mütabık sanki günlük hayatta kullanıyorsun.
Yani bir şey mütabık olmak. Mütabık olur yani.
Yani demek. Yani anlaştık. Başlıyor.
Temas.
Sinema.
Temas.
Sinemas. Sinemalar yani.
Temas bağımlısı insanlar var. Hayır. Metres. Married to My Husband'daki kötü kız ne?
Basket. Yani paranın kumbaraya atılması gerekiyor. Paranın kumbaraya atılması gerekiyor.
Ne dediğimiz
Anlayamadık, yapamadık bu sefer. Sileyemedik.
Ay çok komikti ya.
Sıfır, sıfır,
Bu video müsait olursa ne yapacağız? Ay, biraz kapatalım aynı
Evet, birazcık kapatalım. Bye bye.